Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Yani başka şeyler de diyebiliriz. Şurada hemen Raft Survivor Ocean Nomad. Adını çok, çok fazla okuyamıyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben bunu yine birazcık oynadım. Baştan başlatmak bölüm varsa onu yapacağım. Evet. Yok. Arkadaşlar, ben bazı şeyleri yaptım. Zaten size gösteriyor. Hemen şöyle bir şey göstereceğim. Hemen şunları geçelim. İlk başta reklamlar falan çıkartıyor size. Ama köpek balık. Ya bir dakika. Anam, kafam karıştı. Özür dilerim bunun için. Arkadaşlar. Şimdi köpek balıkları falan oluyor. Bu tahtalar içerisinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Buradan çıkarsak fark ettiğin gibi bir şeyler geliyor. Bu fark ettiğin dolunca köpek balığı yanımıza ışınlanıyor. Hemen göstereceğim. Evet, şu an vuruyor. Bak şurada. Onu böyle vuramıyoruz. Ben ok buldum bir yerden. Oklar buldum yani. Yani öyle. Arkadaşlar. Bir dakika. Oyunu bir şey yapalım. Kaynakları yüklenmemiş. O yüzden. Evet arkadaşlar, istediğim yere gidebiliyorum ama şeyler yani bazı şeyler gitmiyor. Buna inşa etmem lazım burada motoru. Motoru inşa edince buraya gidebileceğim. Çok merak ediyorum burası. Aşırı merak ediyorum, o yüzden çok fazla girmek istiyorum. Bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şurada bir şeye dikkat ettim. Ünlem işareti olan radar şu an. Başka nasıl gösterebilirim? Şu bizim elimizdeki olan şey kanca. Onunla şeyleri topluyoruz. Deniz etrafındaki şeyleri toplayabiliyoruz. Şimdi oyuna devam edelim. Bakın mesela şöyle.
Bir şey topladım. 1 dakika 59 58 saniye sonra açılacak diyor. Şunlar açılmış. Yemek ihtiyacımız da oluyor bazen. Ben su depoladım, bazı şeyleri topladım ve başka bir sürü şey yaptım yani kısaca. Şuradan balık toplayabiliyorduk diye hatırlıyorum. Şuradan balık toplayabiliyoruz. Mesela bu balığı 3 dakika sonra alacağım. Buradan böyle şeyler çıkıyor. Bunları alabiliyoruz. Yani alalım. Evet arkadaşlar, ben şu anda motoru yapmaya çalışıyorum. Bir eşya yapmak için de buraya tıklıyoruz. Buradan yapabiliyoruz istediğimiz eşyaları. Mesela motor. İp ve şunlardan yapmam lazım. İpleri de buradan yapabiliyoruz bu masada. Alalım. Halat. Bir tane halat yaptım şu an. Birazcık daha halat yapmam lazım. O yüzden buradaki eşyaları topluyorum. Şunu da alıyorum. Şöyle aldım. Bir konserve geldi. Evet arkadaşlar, 2 dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Bilinmeyen kişi de çok eğleniyoruz diye düşünüyorum. Gılılık gılık attım. Manyak gılık. Ayım bir dakika, yanlışa bastım. Arkadaşlar bakın. Hatta size köpek balığını nasıl birazdan göstereceğim. Köpek balığı etini de yiyebiliyoruz öldükten sonra ve dişleri falan da çıkabiliyor. Yani öyle olabiliyor. Başka ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, suyumuzun nasıl içildiğini gösterecektim. Şurada yağmur sularıyla biriktirip bir şey yapabiliyorsunuz. Orta şişeden aldım. Git, git buradan, git, git. Evet arkadaşlar, bunu oluşturdum. Tamam. Kendimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oyunumuza. Şuradan hemen bir dakika. Bir şey almam lazım da şu kutuyu almam lazım, hemen almam lazım. Şurada köpek balığı var arkadaşlar. Hatta dur şunu bir şöyle çekelim. Şununla, ay pardon, aman, okla vurabiliyoruz.
Bakın vurdum şu an. Bunu öldürünce de bazı şeyler geliyor. Yani şimdi ben bir yere koymuştum, onları göstereceğim. Konserve. Konserveler falan daha çok gemi ihtiyacımızı karşılıyor. Şunu alacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen aldım. Şöyle birazcık hemen olmamış gibi geldi ama. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biz tam olarak şuraya gitmeye çalışıyoruz. Bazı inşa şeyleri gerekiyor ama olsun. Yine de işte diyelim. Güzel bir yer. Arkadaşlar, size bazı adaları da göstereceğim. Reklam çıktı. Reklamdan hemen sonra geliyor. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Ve hemen hızlıca devam edelim. Şu halatı almam lazım. Hemen alalım halatı. Ben atölye masası yaptım. O atölye masasından bazı şeyleri yapabiliyorsunuz. Bak mesela kil yapabiliyorum. Ahşap da yapabiliyorum. Saz yapabiliyorum. Ve bir sürü şeyler yapabiliyorum arkadaşlar. Ama köpek balığı bazen, ben bunu size söylemeyi unuttum. Köpek balığı bazen gemimize saldırabiliyor. Ve ama böyle şey yapıyoruz işte. Ben susamaya başladım. Su olmuştur, alalım. Su olmuştur nedir ya? Evet, 71 tane şey yaptık. Arkadaşlar, üzerimi görmüşsünüzdür. Hemen üzerimi size göstereyim. Bir dakika. Durun bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey yapmam lazım. Heh. Arkadaşlar üzerimi nasıl gösterecektim? Anam, üzerimi göstermeyi unuttum. Heh, çantadan gösterecektim. Üzerimdeki bazı şeyleri şu küçük adadan aldım. Hemen oraya gidelim. Arkadaşlar adalara gitmek için de enerji sarf ediyoruz. Enerji alıyoruz yani. Hemen adaya gidelim. Hızlandırmak. Tamam. Gidelim bakalım. Adaya hemen ulaşıyoruz arkadaşlar. Adaya girdik. Ben buraya keşfetmiştim zaten. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Evet. Şu anda adaya girdik arkadaşlar. Adı güzel bir ada. Ben burasını seviyorum. Nasıl ya?
Evet arkadaşlar, şurada bir kapı vardı. Kapıyı açıyorum ve bazı şeyleri ben buradan buldum tabii ki de. Başka nereden bulabileceğim? <laughs> Çok komik espri. Espri ya. Au. Benim esprilerim çok komik olmuyor. Hiç komik olmuyor. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu dolaplardan buldum bazı şeyleri. Ve evet. Şansım. Benim şansım yok. Hayallerim tarihi yığıldı, yığıldı. Evet arkadaşlar, hemen çıkalım buradan. Burada bir insan vardı. Bunu katil olmuştu. Öyle diyeyim. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? İskelet. Ay çok kötü. Ay içim ürperdi. Arkadaşlar şimdi bu videoluk bu kadar olsun. Çıkalım hemen. Arkadaşlar güle güle. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu.
Bay bay. Onun bir tane arkadaşım var benim arkadaşlar. Onun kanalının ismi Ayaz. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yani inşallah takip edersiniz. Görüşürüz.